Senden kurtuluş yok mu be adam? Evet. Şimdi beni çok merak ettiğinizi söyleyeceksin. Değil mi?
E ama ettik.
Sonra da beni elinle koymuş gibi buldun. Değil mi?
Evet ya. Aynen öyle oldu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık benim hayatımda bir dönem kapanıyor Teo. Bunu kabul etmek hiç kolay değil.
Kolay olur mu ortak? Dünyanın en zor şeyi.
Çünkü bu koskocaman dünya bu. Ama ben yapayalnız hissediyorum kendimi. Ufacık bir nokta kadar.
Hepimiz öyle değil miyiz ya?
Ama ben kendimi kandırdım Teo. Kendimi yalnız olmadığıma inandırdım. Ben kalelerimi kumdan yaptım. Sonra bir dalga benim kale dağıldı gitti.
Hayatın kendisi kumdan bir kale zaten.
Öyle aslında. Hadi sen de son vapuru kaçırma.
Sen?
Ben birkaç gün adada kalayım. Düşüneyim biraz. Yalnız yalnız.
O zaman ben de kalayım. Tamam.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.